Shift at Midnight. Demo bir oyun. Wishlist ya şey işte Steam kütüphanesine ekle diyor. Şimdi buna başlayayım. Aa, multiplayer varmış lan. Bak bunu deneriz. Şimdi canlar. Ben bu oyunu dün oynadım. Kamerayı çekmişim ama OBS'ten oyunu videosunu almamışım. O yüzden sıfırdan bir de oynayacağım. Fakat hani oyunu zaten biliyorsun, ayağı yapmayın hani. Ben kendimi biliyorum. Ben yine burada hayvan gibi bağırıp korkacağımdan eminim bazı sahnelerde, yani yine belli yerlerde. O yüzden direkt şu şekilde başlıyoruz. Hide inside. Şimdi ben ne yapmam gerektiğini biliyorum zaten. Etraftaki şu paraları toplayalım. Şimdi bakın bunlarla şişe alacağım ben. Ve bu aldığımız şişeleri insanların kafasına fırlatabiliyoruz. Öyle diyeyim. Buralarda bir şey çıkmıyordu. Aynen. Kapat şimdi müşteriler demesin. Abicim sen tuvaletin kapıları niye açıksa sapık mı? Müşteri şu anlık yok. Aa, şu dışarıda da oluyordu para. Aynen. Şurada da oluyordu. Burada da oluyordu da yok şu an. Şimdi bakın burası şöyle, bakın burası çöplüğümüz. Buradan silahımızla doppelganger, yani korku ne diyorum lan ben? Ya işte insanlara birebir benzeyen yaratıklar olursa o tabancamızla onları öldürüyoruz. Sonra Vlada sopamızla onları kanlarını temizleyip kalan et parçalarını çöp poşetine alıp arkaya atıyoruz. Ve tabii o arkada bir tane de varlık bizi o an bazı yerlerde bekliyor oluyor arkadaşlar. Şu arkada, hatta bakın size tabancamızı da göstereyim şöyle. Burada direkt böyle alabiliyoruz ama ne diyor? Complete the tutorial. Önce tutorial'ı tamamla diyor. He, ürün toplayıcı. Ananı sik. İlk önce onu yapan kadar gelin bir şey yapalım. Bir dakika ama dur. Şu paraları alıp şişe biriktirelim bence önce. Şöyle geliyorum. Canlar annem aradı. O yüzden kamera dedim, ben telefondan çekiyorum çünkü daha bir kameram ve mikrofonum yok. O yüzden neyse biz devam edelim oyunumuza. Şu Vlada sopasını alıyoruz ve gidip şimdi buradaki kanları böyle böyle temizleyeceğiz. Temizle abi, tamam. Şimdi bunu şöyle bırak. Buradan iki tane oldu lan, neyse. Ama burada istediğim kadar alabiliyor muyum? Hop. Mesela ben şimdi bak bunu gelsem. Bir dakika bir şey denemek istiyorum. Buraya bıraktım bunu. Limon. Allah rızası için sus ya. Oo bak oradan buraya ışınlandı. Neyse o zaman iyi bir şeymiş bu, tamam. Şimdi şuradan çöp kovası alacağız. Böyle bunları da.
Bakın bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Kimi öldürdük biz bilmiyorum. Neyse gidelim hemen atalım onu çöp kutusuna. Burada bu arada birkaç çöp attıktan sonra tam şu ileride bir adam beliriyor ve her geldiğimizde de bize yaklaşıyor. Şimdi tutorial'ı yaptık. Aa yok lan, daha yapmadık, bir dakika. Ürün koyacağız. Ver abi. Şimdi gidip şu ürünlerimizi tazelememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu buraya aldı. Bu buranın. Bu böyle. Şu şöyle olacak. Şu ikisi birbirine çok benzediği için karıştırıyorum. Ne kaldı? Ha, hepsini dörtleyeceğiz. Mesela bak burayı da böyle yap. Bunu böyle al. Bunu buraya. Tamam. Kutu boşaldı diyor. Ama burada da eksik ürün var. Dur. Ver abi bunu da. Gel şöyle. Kalan ürünleri de tamamlayalım. Bakayım bu da buranın. Tam bitti. Şu arkaya bırakalım. Şuraya bırak. Kapat burayı. Tabancamızı hala alamıyoruz. Ne kaldı başka yapmam gereken? Orada arkadaki listeye bakacaktım. Dur. Buranın da her yerden kapısı var ama. Burada ben ne yazdığını hiç bilmiyorum. Ben direkt o yüzden oyun oynayacağım. Yine mi çöp atmam gerekiyor? Aldım. Neyi? Ben biliyorum, yaptım zaten az önce ben o görevi. Sen bana neyi gösteriyorsun ki? Ben bitirdim yapmam gerekenleri. Aynen kasaya gel dedi. Bakın burada işte insan olmayanları. Bak no human detected. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Adamlar geliyor bize işte burada ürün alacakken burada kimliğini falan veriyor. Biz onları doğruluyoruz ve buradan birkaç tane soru soruyoruz. Burada çıkıyor. Mesela bakın şu an bir tane polis amcamız geldi. Sonra işte neyse efendim. Yani ben sorduğumda direkt böyle beni buraya dam diye atıyor. Böyle üstte ya insan ya da doppelganger yazıyor. Doppelganger'sa buradan tabancamızı alıyoruz ve çat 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 vuruyoruz. Amcam o eller ne? Bir dakika benim. Aynen. Benim bu ellere bakmam gerekiyor ama amca. Sağdaki niye yarrak gibi duruyor lan orada bile? Amcam bir dakika, o el ne amına koyayım ya. Kimse de yok başka. Alayım ben bunları. Bu amca bir dakika lan, doğrulamayı unuttum. Soru soralım. Ama bu insan polis zaten bu. Bu -1 ne gidiyor ama hala çözemedim bakın dünden beri. Yine bekleriz, yine bekleriz. Yine bekleriz. Excellent. Aa yok. Aa ayrıyeten soru da sorabiliyoruz da bir tane abla girdi az önce. Bakın böyle yapabiliyoruz. R ile de reload. Ben ablam senden önce bir şu ürünleri bir tazeleyeyim ben. Burası boş. Geliyorum, zile basma. Koy bunu buraya. Bitmedi mi? Oha polis ne kadar şey almış lan. Ablam susar mısın? Nereye bu? Burayı mı boşalttı? Burası mı? Burası. Aa şura.
Ürün biterse sevkiyat gelecek. Bunu böyle yap. Bunu böyle. Bunu buraya. Tamam. Kutu boşaldı. Bitirdiniz bizi de. Ablam ben bir bakayım şöyle. İnsan diyor. Hadi öyle olsun. Hadi ben seni gönderiyorum. Bunlarla oynaması çok zevkli ya. Gelen var mı? Abo ben bu abiden çok korkuyorum ya. En son çünkü. Neyse söylemeyeyim sonunu oyunu. Çünkü oralarda bir yerde bu abi benim üstüme atladı. Buna benzerdi ama bu değildi sanırım. Abi hızlı ol bak zaten sinirliyim. Hızlı ol. Mermi dolduruyorum, durur musun? Bak. Kimliği sahte zaten bunun amına koyayım. Yani oradan belli oluyor neyin ne oldu arkadaşlar. Kimliği adam gitmiş bildiğiniz el yazısı da bok gibi. Anladın mı? Bari en azından bir ona çabala bir uğraş değil mi yani? Kim geldi yine? Hoş geldin ablam. Hostes bu sanırım. Şöyle kanları temizleyelim. Sil abi. Bunu da sil. Sil, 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 sil. Tamam şimdi. Ablam geliyorum hemen çöp kutusuna şeyleri atmam gerekiyor. Bunu böyle bırak. Ver bir tane çöp. Ablam rahatsızlık verdiğim için çok özür dilerim ama hani yapmam gerekiyor. Benim de işim var. Hani ben de adam vuruyorum nasıl olsa. Hani zorundayım maalesef. Geliyorum bir dakika. Şimdi burada adam olması lazım değil mi? Aynen bak amına kodumun iti orada. Bak, amcayı görüyor musunuz? Beni izliyor oradan. Beni kesiyor. Amcık seni. İbni. Orospu. Neyse. Staminam da ne kaç yani? Bu ne? Konuşamıyorum. Staminam çabuk bitti. Bence gayet yeterli ama ben çok harcıyorum bunları ya. Bakalım ablam. Mesela direkt ben bunu sorayım. İnsan. İnsan. Tamam ablam anladım. Hadi. Hadi güle güle. Şu tabancayı versene sen bana. Hazır elim ısınmışken bir dakika şunu bir indirelim biz. Gel lan buraya amına kodum. Seni. Bir şey yaz. Arkadaşlar benim çok İngilizcem yok, <laughs> yalan olmasın yani. Yalan söylemiyorum. Çoğu şeyi de anlamıyorum altta yazana. Direkt Ataküt'e gidiyorum ben. Bir gelen yok mu şu an? Sevkiyat gelmiş. Gel abim öyle, öyle gel, öyle gel. Topla gel, top. Bunu kim sürüyor lan? Ebenin oma amına koyayım. Öyle atılır mı ya? Al beni de götür, beni de götür, beni de götür. Götür beni buradan, kaçır ya. Ya götür beni, ben burada kalmak istemiyorum. Kapat şurayı şimdi. Bir saldırı maldırı olur. Biz ürün yenileyelim. Bu full. Ebenin ama. Tam telefon çaldı anladım da dur. Bir dakika, bir dakika.
Aç. Hey man, I'm just down the road from your store. My car won't start. I really need a hand getting it running. Can you come out and help me? Dışarıda bana yardım. Ha siktir, o abi geliyor. Bir dakika. Benim o abi elimde bir tabancayla gideyim. Bakın şimdi az önce vurduğum abi gelecek. Ve ben oradan koşup direkten buraya böyle saklanacağım arkadaşlar. Gelir gelmez ama. Gel lan. Koş, ben stamina'yı niye boş harcadım? Ah! It's gone. Ben de miyim? What the hell was that? Neler oluyor? İçime bir ürperti girdi şu an. Aa, stamina'yı oraya giderken harcadığım için hani yarı yolda bitti ve adam bana vurdu maalesef. Bu abi doppelganger mı hiç bilmiyorum. Tamam. Bu burada bitti. Başka kaldı mı? Abim bir dakika bak. Siz bu ürünlerin amına koyuyorsunuz. Çok satın alıyorsunuz. Yapmayın. Bak hani işimi sevmiyorum bir kere ben hani o yüzden bana boka boka ne iş çıkarıyorsunuz yani şu an. Ben burada zaten lanetlenmiş kutu boşaldı. Burada doldu zaten. Abim ben senin bir önce bir kimliğine bir bakayım. İnsan güzel. Gereğinden fazla uzunsun ama hani onu da söyleyeyim. Ben bir özellik daha. Çok uzunsun. Neyse. Ben seni geçelim şöyle. Bizde olmayan pasta, bizde öyle bir pasta yoksa o ürünü nasıl satın aldın lan? Neyse abi. O bir tane polis ablamız geldi, tamam. Güvendeyiz şu anda, bu abla beni korur diye düşünüyorum. Abi sen onunu satayım, sen nereye gittin de kayboldun öyle. Burası Freddy Fazbear''a benziyor ha. Bu arada arkadaşlar eğer FNAF oynayıp bitirmemi istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Right. Ananı satayım, sen kız değil miydin? Bu abi diyor ki ne, bu doppelganger'larla ilgileniyormuş işte, yani ben olmasam sen şu an yarrağı yemiş. Ya bunlar nereye kayboluyor, ben bunu görmek istiyorum. Sikiyim. Biraz erken olmadı mı sizce ya? Bir dakika içinde buraları kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Abi benim önceki oyunda bir sonraki geceye geçtiğimde buraları kapat demişti bana. Şu an erken oluyor bu olaylar.
Kapat burayı. Şişeleri de... Aa, orada da ürün eksikmiş. Ya şu an konumum olan ben canımın derdindeyim ya. Bunu al buraya kur. Buraya kur. Kapat burayı. Çünkü abi buradan da gelir. Hızlı olmam lazım. Bombamız var. Al bu bombayı abi. Çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk. Şöyle koy. Koy abi. Hızlı ol. Hızlı ol. 20 saniyem kaldı. Bunu E ile patlatıyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim. Hayır. Bırak. Ananı sik. Sıçtık. Bok yedik arkadaşlar. Neyse şuraya ben bir tane koyayım da. Bu abi direkt ölecek şimdi izleyin. Ver şunu. Ananı sikim ben orayı da patlattım. Ah. Şeyi patlattım ya. Hayır ya. Tahta koyduk ya onu patlattım. Hemen o kapana yakalanıp. Aha öldü. Öldü. Öldü bence. Hayır ölmemiş. Ses yaptım. Bu arada sesimizi de algılıyorum. Benim sesim değil ama oyundaki yürüyüş seslerini falan algılıyor. Silahımı ver. Bayağı bir vurdum. Bayağı bir vurdum şu an. Reloading, reloading. Sen niye dışarı gidiyorsun? Ses yapalım da gelsin. Duymuyor amcık. Saklan. Ben bunu nasıl indireceğim onu da unuttum ha. Kapana yakalanmış yine onu siktim. Çok ses yaptım. Kapanır. Geliyor. E. Burası çok uzun sürecek ya. Bir de normalden çok daha erken geldim ben bu ana. O 2 gün falan oynadım ben. İkinci günde geldim. Amcık. Ananı sikeyim. Geldi. Geldi. Adam önümde geziyor.
Oraya gitmeseydin iyiydi ya. <laughs> Aptal seni. Al bunu. Kur geldi. Yakalan hadi ya. Öl artık ya. Al abi şöyle. Kızdım. Aa! Adamın üstüne üstüne yürümüş ha. Ona da yakalandı. Öldün mü lan? Öldü. Kurtulduk. Yeah. Kapat burayı. Bundan sonra gelen hiçbir şeyi temizlemek için buraya gitmeyeceğim. Sadece buraya. Ananı sikeyim, burayı da açmış amcık. Sadece tam şu merkeze kurayım hatta. Adam hep buradan geçiyor. Ya şuna boşa para vermiş olmayalım ya. Al abi. Günü bitir mi diyor. Sanırım günü bitirmem lazım. Ben yine de ne olur ne olmaz şunları da kurayım da. Abi bunları müşteriler gelip buna yakalanıyor bu arada. Ben bu yüzden çok müşteri <laughs> kaybettim. O yüzden bunu tam şuraya kuruyorum. Sanırım artık günü bitirmem gerekiyor. Oyunu bitirdim mi onu da bilmiyorum şu an. Ha. Belki diğer güne geçerir, belki de oyunu 15 dakikada bitirmişimdir. Evet abi. End of the night. Tam 50 dolar aldık. Zararımız çok fazla ama ya. Next, evet sonraki gece. Sıçtık. Ay buradan nefret ediyorum. Silahla o lavuk hala orada mı lan? Dur bir dakika. Beni çok korkuttu bugün. Bak, şey yapma ona. Buna biz zararlı çıkıyoruz. Orada. Gel abicim. Gel ben seni sikeceğim şimdi. Ulan kaçıyor. Sen nerelere kaçıyorsun orada ya? Bak ben buradan gideceğim, o geri gelecek değil mi? Bak bir dakika. Kapattım. Gelmedi. Neyse. Şuradan çıkmayayım. <laughs> Oradan çıkmayayım. Müşteri geldi mi müşteri? Müşteri gelmedi sanırım. Benim eşyaları yenilemem gerekiyor mu şu an? Burada bazı yerler boştu çünkü. Evet. Biz bir ürün tazeleyelim. Al abi bunu. Kim geldi? Oo, burada boş. Şöyle yağları yenileyek. Su. Koy artık. Ben niye isabet ettiremiyorum bunu ya? Koy bunu da böyle. Tamam. Bu gitti. Şurayı. Bak buradaki ürünleri ben daha yeni görüyorum. Ben buranın.
Ben oğlum şekil şu veletlerin oynadığı şekil doldurma oyunundan daha zor geliyor lan bana şu an. Kutu boşaldı, dur dur. Yeni ürün, yeni ürün. Vileda'yla şu siyahları temizlemiyoruz bu arada, onu da verelim hadi. Al abi bunu. Gidelim. Kapan sandım bir yerde. Artık paranoya oldum amına koyayım. Ürün yenilediğimiz zaman sanırım yeni müşteriler gelecek. Buranın. Buranın. Limon sus ya. Ya videoyu bok etme ya. Tam başka yerlerde bir şey yok. Ürünümüz çok az kaldı. Bize bir sevkiyat lazım ha. Telefon açamıyoruz değil mi? Aynen. Hide diyor. Hadi yeni kimse yok mu? Hiç mi kimse yok? Yerlerden toz esiyor ama. Lan kapı kapandı üstüme. Ha bir dakika, oradaki nota bakacağım. Lan oğlum coşma lan yine. Yeah. Şuna bakacağız. The Midnight News, yeni haberler. Aramızda mı demekti lan Among Us? Galiba öyleydi. Among Us mı diyorduk? Among Us mı diyorduk? Biri geldi. Bu abi çok sakat biri. Ben sarhoş mu lan bu? Bu adam sarhoş galiba. Neyse ben şuradaki parayı alayım. Abi hızlı ol. Oğlum! Lan su! Sen niye bana sövüyorsun lan, amına koydu. Bu insan değil bence. Abi. Bana sövemez yani. Çok da sikimli. Hayırdır sen kimsin ya? Lan sus! Allah Allah! Kim geldi? Bir abla geldi. Tamam abla abla. Dur. Ya bir siktir git ürün al sen. Sen bunları nereden getirdin? He? Daha satın almadan sen bunları nereden getirdin? Ben markete adım atar atmaz hemen buraya ürün koydu ya kafasına göre. Burada da kan kalmış Allah'ım. Para. Limon. Vallahi umurumda değil. Kuş ötüyor. Bak daha da yaklaşmış. Bekle lan sen geliyorum, sen bekle dur şu parayı alayım. Sen bekle bekle. Geliyorum ben, geliyorum, dur sen dur. Lan Allah Allah. Ben paraları topluyorum ama aldığım şeylerle de bir bok yapmıyorum ha. Allah bakalım sen kimliğine. İnsanmış. That is me. Bu benim. Bak bunu anladım en azından çok şükür. Hadi siktir git şimdi. Ver şu tabancayı bana.
Yok koydum. Mermiden sen nasıl daha hızlı hareket edebiliyorsun? Kimsin sen? <laughs> Ananı sikeyim bak, bundan çok korkuyorum. Şöyle kur. Ben de değmeyeyim, sen de değme. Şöyle kur hatta daha iyi olur. Ver bana tabancanı. Ver bana tabancanı. Yaşamak istiyorsan paraları sökül diyor. Amına koydum. Amcık seni. Erkekmiş bir de götü. Ya kim gelip gelip duruyor? Yeter, gelmeyin ya. Satmıyorum lan ürününü. Kim o? Ben bu abiden şüphelenmeye başladım bu arada. Çok. Sen niye çıplak geliyorsun sen ki? Sen niye böyle buraya en çıplak geliyorsun? Bak seni sikerler burada. Silah buralarda. Bunlar burada da kan varmış ve ben daha yeni gördüm. Gelen yok, gelen giden yok. Abi sen ne yapıyorsun? Gel artık. Amının bütün ürün rafları sikti attı. Rafları boşalttı şu an. Geliyorum, bekleyeceğim. Eşek gibi bekleyeceğim. Ben orayı süpürmem. Benim orayı süpürmem lazım. Ya neyse dur. Bekle. Ha siktir, çöp şey, boş. Ya anladınız siz, boş verin. Siktir git şimdi. Ya gelmeyin abi. Ya bu doppelganger'sı az önce gelmedin mi amına koyayım? Abi adam gidiyor orada. Nasıl oluyor bu? Ben niye her yerde bir kan unutuyorum sürekli ya? Neyse. Ürünlerimiz de neredeyse yarısına düştü şu anda. O adam yine orada değil mi? Amını sikeyim, gelme lan. Lan gelme lan, gelme. Amcık gelme. İstemiyorum seni. Piç. Ya bu nasıl insan amına? İsmi aynı, görünüş aynı. Neyse ben yine bir yerleri süpürmek istemiyorum. O yüzden siktir git hadi. Nerede o adam? Gel. Hala iflet olmadı ya. Vurdum vurdum. Yeter. Gel buraya. Amına koduğum. Gittim bir daha yaklaşmış piç. Lan ötme lan. Kapat. Daha var mı kişi? Gel. Daha var mı daha? He? Acaba ben insanların kişiliklerini, kimliklerini nasıl görebiliyorum amına koyayım? Biz 93 yılındayız. Adam 72 doğumlu. Kapat abi. Günümü bitireceğim. Sevkiyat gelmiş amına koyayım. Tabancamı bırak şuraya. Aç abi, bana yeni odunlar, yeni mallar lazım. Sen onları dök buraya. Hatta dur ben kapıyı kapatayım sonra biri gelir.
Ananın amına sok yani şimdi. Siktir git amına. Hatta dur. Hazır elimizdeki boşları bir dolduralım hemen. Hayvan gibi ürün satıyoruz ya. Hani paradan da kazandım falan yok yani. Bana hiçbir maaş da verilmedi. 50 dolar verdi, hani o 50 dolar ne sikime yarıyor şu an? Bitti mi? Kalma. Bu üründen yok mu şimdi bu kutuda? Polis amca yine geldi. Ver abi bunu. Bak daha yeni doldurdum rafları. Almayın bir şey ya. Ben yeni düzdüm ya. Amca bekleyeceksin vallahi. Bekle, eşek gibi bekleyeceksin. Çok da sikimde. Ha, kasa şeyi yandı. Lan bu nerenin? Ha. Ya amına tamam sen geldin anla. Ay siktir ol git şimdi. Niye animasyon girdi? Ananı satayım, niye animasyon girdi ya? Kesin bir şey olacak. Hey sen kimsin? Geldi. Kim o? Ebenin amı amına koyayım. Bu kim? Merhaba. Aleykümselam abi. Gazolin nerede? Diyor. Abi bir dakika. Ben senin bir kimliği doğru. Allah Allah. Allah Allah. Hello ver. Buna kodu. Şunu bırak, bana engel oluyor. Kapat burayı. Bombayı en son kuracağım. Yanlışlıkla E'ye basıp şey yapıyorum çünkü. Ama güzel, bu sefer fazla şeyimiz var. Ayı kapanımız var. Stamina bitme. En boktan yerde bitiyorsun şu anda. Ananı sen onu niye açtın? Bizim konserde konser ne? Bizim komiser de bizi uyardı. Kendi öldü amına koyayım. Al şunu. Burada bir ayı kapanımız vardı. Şurada bir tane daha olsun. Gel abi. Al bunu da. Allah belanı. Dur bunu böyle koy. Ver bombayı. Bomba, bomba ver. Ver bunu. Ananı sikim, kendim yakalandım. Çok korkuyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi durduk yere kendi kendimi patlatırım, onu yapacağım diye yine E'ye basıp. Gel gel, Ekim'e kadar yolun var hadi. Sağdan ışıklar geliyor ama arkadan mı geliyor? Şey patlat. F ileymiş. F ile patlatıyormuşuz. Amına koydum. Oha, iki tane olmuşlar. Ananı satayım, iki tane olmuşlar. Sıçtık. Net sıçtık abi. Gel öyle. Sak.
Bunlar niye iki tane oldu? Ben ilk defa görüyorum ha şu an. Bir taneydiler. Sikerim, saklan. <laughs> Elim titredi. Mouse'la elim titredi. Gel öyle dümdüz gel, dümdüz. Kapat orayı. Geliyor adam, geliyor. <laughs> Oradan geliyor. Geri zekalı ya. Ve başıma yaratık olacak. Saklan. Polisi tutuyor elinde. Adamı ele geçirmiş lan. Ben böyle böyle bu sabaha kadar sürecek ha. Mermim bitmiş ama abi. Yeter. Öldürdün mü lan? Ananı siktim. Ay. Buradayım. Mermi değiştirmeyeceksin. Ebesini siktim, mermi değiştirmeyeceksin. <laughs> R'ye de basmadım, E'ye bastım ha. Otomatik kendine kendine değişti. Öl lan, öl artık, öl artık, öl artık değil mi ya? Çok şükür ya. Çok şükür, çok şükür. Ne oldu lan? He, aman evlatları. Günü bitiriyoruz mu? Bitiriyoruz. Hadi gidelim. Ben havaya zevkini ateş ederim böyle yani. Adam orada mı lan yine? O adam yine orada mı? Yine orada bizi bekliyor. Oyunun hatası bak, bunu düzeltin. Kim beni duyuyor ki şu an? Dükkanı da siktik bıraktık, her yer kan içinde. Yukarıda gösteriyor şurada. Yine 50 dolar aldık, hayvan gibi zarar ettik. Evet, finish game. Bitirdim. İkinci kez bitirdim. Hadi. Hadi. Hadi buna.